TUNA AVCI kanalına hoş geldiniz. Bugün de Megane 2 araçlarımızda gördüğünüz gibi yıpranmış, durumu çok kötü olan Megane 2 kapı döşemelerimizin nasıl yenilendiği ile alakalı elimizden geldiği kadar ayrıntısına değinerekten kapı döşemelerimizin yenilenmesini sağlayacağız. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Kapı döşemesinin kendisi, yapıştırıcısı, kapı döşememizi sökme esnasında kullandığımız aparat ve fırçası arkadaşlar. Tam set. Değerli abonemiz malzemeleri bizden temin etti. Tabii ki bu size bu şekilde gelmiyor arkadaşlar. Şu anda sizlerin de gördüğü gibi bu şekilde paketleniyor ve bu şekilde ilgili kargo firmasına teslim ediliyor ve tarafınıza bu şekilde ulaştırılıyor. Ürünle alakalı zaten videonun sonunda ayrıntılı bilgisi verilecektir. Satın alma linki vesaire hepsi video içinin altında olacaktır. Zaten döşememiz kaliteli bir döşeme. 3 katmandan oluşuyor. Orijinalinde 2 katman var fakat tabii ki kumaş sektörü de zamanla kendini geliştirdikçe bu şekilde kaliteli kumaşlar ortaya çıkabiliyor. Kapı döşemesini sökerken sizlere ekstradan lazım olacak tek parça arkadaşlar Torx tornavidadır. Yani Torx tornavidalar Megane 2 kapı döşemelerimizin kolçaklarının içerisinde, tutamaçlarının içerisinde Torx vidalar kullanılmıştır. Aynı şekilde kapı mandallarının içerisinde de Torx vidalar kullanılmıştır. O yüzden düz veya yıldız bir tornavidanız varsa bu işe yaramayacaktır. Şu şekilde örnek gösterelim. Orayı hemen zoomlayalım. Şu şekilde Torx bir vidaya ihtiyacınız var. İlk olarak iç kapı mandalımızı sökeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde boşlukları uç kısımlarını kullanarak aparatlarımızı çıkartıyoruz ve yine karşımıza Torx bir vida çıktı. Bunları da kaybetmemek için cepliğimizi atabiliriz. Buradaki düğme aparatımızı sökeceğiz yine. Altında soket çıkacak. Soketi de yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu da cepliğimize atacağız. Vidalarla beraber. Aşırı derecede sağlamdır. Herhangi bir zedelenme falan olmaz. Yine arkadaşlar şimdi kolçağımızı yine alttan sökmeye başlayacağız. Şu iki arasında zaten boşluk var arkadaşlar. Tırnak izi var. Oraya taktığınızda zaten geliyor. Burayı daha önce abonemiz yapıştırmış. Herhalde buranın tırnağı kırık.
Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde rahat bir şekilde çıktı. Bunu da kapı cepliğimize koyuyoruz. Yine burada bir ve şu iç kısımda iki tane yine Torx vida bizi karşılıyor. Onları da sökeceğiz. Yine onları da cepliğe atıyoruz. Alttakini de sökeceğiz. Bunu da söktük. Şimdi kapı mandalını bu şekilde yine çıkartıyoruz. Diğerleri içerisinde kalıyor. Şimdi döşemeyi komple kaldıracağız. Bu kolçağın arkasında da 1, 2, 3, 4 tane vida var. Onları da sökeceğiz. Şu şekilde kalkıyor. Bunların altında da vida var. Bunlar da Torx. Arkadaşlar bunu da bu şekilde buradan bir, ikinci vidası zaten boştaymış, yokmuş veya atılmamış. Ve ikincisi buradan 3 vida çıktı ama sizden 4 vida çıkar büyük ihtimalle. Bunları da cepliğe atıyoruz. Bunları sakın kaybetmeyin. Kolçak da bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi gelelim önemli bir kısmı. Tekrar kaldıralım şunu. Bu arada gördüğünüz gibi kapı döşemesi yani gerçekten çok kötü. Şöyle perçinleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan eritenler var. Yani buralara ısı tutuyorlar. Isıyı tutup aslında yaptıkları mantıklı bir şey. Fakat burayı ısı tutarak şu altındaki beyaz tabaka da eğiliyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. İkincisi, bunları çıkartırken ne yaparsanız yapın bu perçinler kırılır. Bunu söktükten sonra buralara akıllı vida atacağız. Bunda başka bir çare yok. İkincisi, bunu sökmeden bu kapı döşemesinin üzerine döşemeyi yapmaya çalışanlar var. Burada da bir iyi niyeti var. Evet, perçinlere zarar vermemek için. Fakat bunda da şu şöyle göstereyim. Şu oval kısımlarını arkadaşlar buralara döşeme sağlıklı bir şekilde geçmediği için bu şekilde de kapı döşemesini sökmeden üzerinde yapan kapı döşeme işlemi de pek sağlıklı olmuyor. Yani şuraya içeriye fazla giremediği için döşeme zamanla buradan atıyor arkadaşlar. Aynı şu şekilde çıkar kapı döşemeniz. Burada en sağlıklı yöntem bu perçinleri çıkartırken mecburen kırılacağı için buralara akıllı vida atacağız. Bu şekilde çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi perçinler kopuyor. Bunlara hiçbir şekilde yapacak bir şey yok. Bu kapı döşemesinde bir mühendis hatası var mıdır yok mudur? Yani zamanla bu kapı döşemesi ileride özelliğini kaybettiğinde, değiştirildiğinde buralara bir Torx vidalama veya soket girişi takılabilir miydi? Buna ben yorum yapmak istemiyorum. Sol ön şoför kapısındaki kapı döşememizi söktük. Herhangi bir sıkıntı yok. Diğer kapıların da sökme işlemini gerçekleştireceğiz. Kapı döşemelerini sökerken de çıkan tüm malzemeler, vidalar da dahil şu cepliğe, kapının hangi kapıyı söktüyseniz o kapının mevcut olan cepliğine o malzemeleri bırakın kaybetmemek için.
Bu kapı da aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Sarkmalar vesaire hepsi başlamış. Çok kötü. Diğer kapıda olduğu gibi <clears throat> aynı burada da sökme işlemini basit bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Yine burada soketi çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bunları çıkartırken hiç korkmanıza gerek yok. Kolçağın içerisindeki vidaları da çıkartacağız. Torsları. Üsttekini söktük. Şimdi alttakine geçiyoruz. Bu da çıktı arkadaşlar. Şimdi döşemeyi yukarı kaldıracağız. Yine kolçağın altında bizi bekleyen toplam 4 tane, 2 üstte 2 altta torslarımızı çıkartıyoruz. Şu bir, şu 2. Yine burada bir tane eksik. Daha önce açılmış ama ne için açılmış bilgim yok. Burada vidaları eksik çünkü. Üçünü de söktük. Buradaki soketi önce arkasındaki süngeri çıkartıp sonra soketi bu şekilde şuradaki delikten çıkartabiliyorsunuz. Bu içeride kalıyor. Gördüğünüz gibi yine problemsiz bir şekilde çıkardık. Yine gördüğünüz gibi perçinler kopuyor. Bunları hiçbir şekilde yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sağ arka kapımız da aynı şekilde. Yine bizi Torx vida karşıladı. Bunu söküyoruz. Yine aynı şekilde malzemelerin kaybolmaması için cepliğimizi atıyoruz. İç kapı cepliğimizde de bir Torx vida var. Bunu da söktük. Malzemeyi de çıkartıyoruz. Yani kapı döşemesi nereden baksanız bir 15 yılı var. Artık yapışkanları elime geliyor. Mandalın da arkadaşlar cam açma mandalını da şu şekilde kendinize çektiğinizde geliyor. Bu şekilde. Korkmayın. Herhangi bir tırnağı falan kırılmaz bunu çektiğinizde. Şimdi kapı döşemesini yine kaldıracağız. Gördüğünüz gibi yine sorunsuz bir şekilde söküldü. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi sarkmış arkadaşlar. Yine apartımızda mandalımızı sökeceğiz.
Biraz daha uzun. Kendinize kartınızı çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu da sorunsuz bir şekilde çıktı yerinden. Yani döşemelerin durumu o kadar kötü ki yapışkanları ellerinize kadar bulaşır. Bu arada arkalarda perçin yok arkadaşlar. Sadece vida var. Bu vida da zaten döşemeye şöyle göstereyim. Döşemeye sabittir. Bunu zaten çektiğinizde direkt gelir. Tırnak görevi görüyor orada. Ya buralarda üst kısımda bir burada, diğeri de burada tırnak var. Bir de ortada vidası var. Vidasını zaten kendinize çektiğinizde geliyor. Kırma şansınız yok zaten. Boşa çıkıyor. Çektiğinizde geliyor. Yani ön taraflardaki gibi, ön kapılarda olduğu gibi perçin sistemi burada yok. Arkadaşlar dört kapı döşememizi bunları tek tek yenileyeceğiz şimdi. Döşememizi sökeceğiz. Yani bu 10-15 yılı doldurmuş, bu hale gelmiş döşemelerde arkadaşlar tel fırça kullanacağız. Fakat onu da abartmamak şartıyla. Bakın gördüğünüz gibi bu iki katmanlı. Yani üstünde döşeme, altında süngeri var. Eski kapı döşemesinin orijinalinde. Bakın şu kabarıklıklarını alıyorsunuz. Yetiyor arkadaşlar. Bunu yine iyi niyetli olarak bunu beyaz hale getiren var. Yani ilaç kullanan var. Bu tel fırçayla bunu çok fazla döşemeye bastırdığınızda burada kanallar oluşuyor. Ardından ilaç kullanıyorsunuz. İlaç da kanalı iyice inceltiyor. Sonra buraya döşemeyi gerçekleştirdiğimizde tırtıklar meydana geliyor. O yüzden sadece kabasını alacaksınız. Buradaki iyi niyeti anlıyoruz biz. Temiz olsun diyorsunuz. Fakat bu altında kalan bu kimyasal, emin olun herhangi bir koku yapmaz. Hiçbir şekilde size zararı olmaz. Kapı döşemesinin altında kalıyor zaten bunlar. Biz sadece balinin kapı döşemesiyle yapışmasını sağlayacak kadar bunu zımparalayacağız. Yani yapışkanın durumu o kadar kötü ki, o kadar eski ki masaya bile bulaşabiliyor. Ben burada eldiven kullanmadım fakat sizler kullanırken eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkartabildiğiniz kadar çıkartın. Dediğim gibi döşemenin altında kalan bu eski yapışkanları uğraşmanıza gerek yok. Zaten döşemenin altında kalacak ve yapıştırmaya ve diğer hiçbir şeye engel değildir. Bunu altını çizerek belirtiyorum.
Şimdi kapı döşememizi açacağız arkadaşlar. Ortadan 4 kapıya yetecek şekilde fazla fazla keseceğiz. İsteyen olursa, ben uğraşmak istemiyorum diyen olursa da biz 4 kapıya yetecek şekilde hazır bir şekilde kesilmiş bir şekilde de tarafınıza gönderimini sağlıyoruz. Zaten bu streçleniyor arkadaşlar. Yani toz alma, kir alma ve kıvrılması imkansız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4. 4 parçaya bölüyoruz. Bir tanesi tek kapıya fazla fazla yetiyor arkadaşlar. Balemizi açıyoruz. Balemizin üretim tarihi de gördüğünüz gibi yenidir. Nisan ayında üretilmiştir. Kapağında da bale var. Bunun süzülmesini bekleyin. İnce fırça zaten hepsine yetiyor. Biz bunu büyük fırça gönderiyorduk. Bol bol kullanıyordunuz. O yüzden biz fırçayı mecburen küçülttük. Çünkü fırça büyük olunca fazla sürüyorsunuz. Biz de fazla sürmenizi engellemek için fırçayı küçülttük. Baleyi kullandığınız zaman bu yarım litredir arkadaşlar. Kullandığınızda, düzenli kullandığınızda fazla bile geliyor, artıyor. Baleyi sürerken arkadaşlar kesinlikle maske kullanmanızı tavsiye ederim. Ve elinizden geldiği kadar bu işlemi açık alanda gerçekleştirin. Gördüğünüz her yere baleyi sürüyorsunuz. Özellikle şu kıvrık alanlara, döşemenin bittiği noktalara ve az bir şey de arka taraflarına süreceksiniz, alt kısmına. Çünkü döşemeyi oraya biz kıvıracağız. Tam sıfıra sıfır kesmeyeceğiz. Bunu ortalayacak şekilde döşememizin üstüne bırakıyoruz. İlk başta şu gördüğünüz gibi ceplik var ya arkadaşlar. Cepliğin oraya gelecek şekilde ilk önce boşluk kısımlarını dolduruyoruz. Oval kısımların orayı havasını alarak, yani döşemenin iyice çukurlu kısımlara, ovalli kısımlara oturtarak döşeme işlemine başlıyorsunuz. Yapıştırıcı o kadar kaliteli, zaten hemen döşemeyi kavruyor. Şimdi size ne kadar fazla geldiğini göstereceğiz. Fazla gelen kısımları elinizden geldiği kadar düzenli bir şekilde kesin. Çünkü daha sonra aracın kolçağında kullanabilirsiniz. Kolçak yenilemesinde. Ön kısımdan artan parça. Oval kısımlarını, kulu kısımları gerdirerek bırakmamak için şu şekilde gerdirerek yapacağız. Burada önemli olan yine içeriye kıvıracağımız payı da hesaplayarak bu kenarların fazlalığını döşememizden ayırıyoruz.
Ufak detaylar, bunlar bir işe yaramaz. Bunlar çöpe gidecek. Bakın şurada oval kalmış, tırtık kat kat olmuş. Şimdi onu çekerek düzelteceğiz. Şu şekilde gerdirerek ve arka tarafı da kıvırarak döşememizin kıvrıklığını, varsa çizgiliğini alıyoruz. Tırnaklar var görüyorsunuz. Bunları kapı döşemesine geri takarken döşemeden dolayı tırnaklar yerine oturmaz ve zorlanırsınız. Sizler de bu esnada zorlamaya kalktığınızda tırnaklarınızı kırabilirsiniz. O yüzden bu şekilde fazla gelen döşemelerinizin etrafını bu şekilde tertemiz bir şekilde, düzenli bir şekilde kesip tamamlayabiliyorsunuz. Şu şekilde oval bir şekilde arkadaşlar korkmadan kesebiliyorsunuz. Şöyle şu şekilde fazlalığı kalsın, şöyle arkayı kıvrılacak şekilde. Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde. Sonra arka kapı döşemesi de gerçekleşti. Şimdi yine bunun kapı mandal girişi ve kolçak girişlerinin yuvalarını da açacağız. Bunu da bu şekilde düzenli bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Kolunun yerini açtık. 3 tane yer açacağız burada. Tutamaçın yeri, arka tutamaçın yeri. Açarken de buraları fazla fazla bırakıyoruz arkadaşlar. Arkayı kıvrılacak şekilde. 4 kapı döşememizin de döşeme işlemleri gerçekleşti. Şimdi biz bu 4 kapı döşememizin araca montajını gerçekleştireceğiz. 1, 2, 3 tane ana klips var zaten. Onları zaten diğer deliklerde karşılamış oluyor. Bu şekilde bu geri kalan yerlere klips atacağız. Vidanın boyutu da şu kadar. Size göstereyim. 1,5 ila 2 santim kadar vida kullanabilirsiniz. Daha uzunlu kullanmayın. Diğer tarafa geçebilir. Şimdi abonemizin bu kolçakları eski olduğu için bunları takmayacağız. Yenisini takacağız. Zaten bu tırnakları kırılmış, burayı bantlamışlar. İkisini komple değişeceğiz. Eskisinin takılmasını istemiyor. Onların da yenisini takacağız. Yenisinde de arkadaşlar üzerinde gördüğünüz gibi kalın tabaka var. Kalınlığını şuradan görebilirsiniz. İçerisinden yine alt tutamacı ve halkası çıkıyor. Yine bunları da arkadaşlar söktüğümüz gibi geri takıyoruz. Şu şekilde.
İki tane arkada, iki tane de önde arkadaşlar. Şimdi cam buton soketimizi takıyoruz. Önce arka taraf, daha sonra ön tarafı takıyoruz. Yani bunun arkasında dişler var. Erkek dişi, erkek dişler var. Önce erkekleri takıyoruz. Ön taraf dişi. Kilit mekanizmasını yuvaya takıyoruz. Kapı mandalına taktık arkadaşlar. Hepsini taktık. Tırnaklarını karşı karşıya getiriyorsunuz. Yine korkmadan şu şekilde tatlı bir şekilde vuruş yapabilirsiniz. Daha sonra eğer burada dinamik modellerde ve diğer full paketlerde burada biliyorsunuz cam kontrol merkez kilit butonları var. Onlar olduğunda yine buraya bir mekanizma göre. Eğer yoksa bu şekilde boş kalmaması için bu ürünlerin içerisinde bu tapa da çıkıyor. Öncesini gördünüz arkadaşlar. Kapı döşemesi bayağı bir özelliğini kaybetmiş ve artık buralara dokunduğumuzda yapışkanı elimize kadar geliyordu. Kapı döşemesini değiştik. Gayet de güzel oldu, şık. Temiz bir işçilikle sizler de bu şekilde kaliteli bir kapı döşemesine ulaşabilirsiniz. Abonenin kapı mandalları aşırı derecede yine soyulma vardı. Onları da değiştik. Kapı çerçevesinde herhangi bir problem yoktu. Onu geri taktık. Kapı kolçağında da aynı. Buraların tırnağı kırılmıştı. Aynı zamanda yine üzerlerinde aşırı derecede çizik ve soyulma vardı. Onu da değişti. Aynı işlemleri diğer kapıları da gerçekleştireceğiz. Arka kapıyı da örnek gösterelim. Bakın üst tarafta 1 ve 2 tane tırnak var. Tırnakları 1, 2. Buraya geçirdiğinizde arka kapının döşemesi de basit bir şekilde gerçekleşmiş oluyor. Ortadaki zaten vidalı. Vurduğunuz zaman arkaya direkt düşüyor. Yine kapı mandalımızın dilini takıyoruz. Ardından yine erkek ve dişi. Önce erkeğe ön tarafı şu şekilde oturtturuyoruz. Daha sonra arkaya cepliğimizle oturtturuyoruz. Daha sonra cam indirme kolunu yine aynı şekilde şu şekilde tatlı bir darbeyle, bakın gördüğünüz gibi bu da yerine geçmiş oluyor. Arka cep kolçağının vidasını takıyoruz. Bu da tork. Kapı iç mandalının da vidasını taktığımızda ve şu tıpayı da yerine oturtturduğumuzda işlem basit bir şekilde gerçekleşmiş oluyor. Hepsi çalışıyor ve gayet de güzel oldu. Arka kapı döşemesinin geri takması da bu şekilde gayet basit. Gördüğünüz gibi kapı döşemesi harika. Araçtan çıkan kapı döşemelerini görüyorsunuz.
Berbat ve çok kötü bir durumdaydı. Bunlar artık çöp. Bunlar da arkadaşlar kapı döşemesinden artan döşemeler baya baya artıyor. Zaten fazla fazla gönderiyoruz tarafınıza. Bale yetti ve arttı arkadaşlar. Hala da içerisinde var. Şuradan zoomlayın, belki gözüküyor. Hala da içerisinde var balemiz. Bu fazlasıyla yetiyor arkadaşlar. Size lazım olacak tek malzeme, zaten video içeriğimizin başında bahsettik. Sökme aparatı, yapıştırıcı, fırça ve kapı döşemesinin kendisi. Ekstradan kendinize alacağınız bir makas var. Biz geri kalan her şeyi gönderiyoruz. Ürünle alakalı tüm bilgiler videonun açıklama ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Oraya tıklayarak ilgili siparişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Video içeriğimiz hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla.